Bana bir şey. Kes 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 kes.
Kes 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 altınları kes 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 kes.
Kes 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 kes.
Altın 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 alacağız. Tahtalara vurmuyoruz.
Altın altın altın.
Kes.
Allah'ım altın. Altın altın altın.
Devam et devam et.
Altın altın.
Bas bas. Hızlı bas hızlı bas. Çok parçaya bölmemiz lazım. Gold fever.
Çok çok çok. Aa!
Devam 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 devam.
Aa, tahta çıktı.
Bas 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 bas. Altın altında nasıl, aha, tahtaya vurduğumuz zaman bıçak yamuluyor.
Allah.
Vurmayalım. Devam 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 devam. Aferin sana. Devam. Devam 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 devam. Evet. Arkadaşlar Muzzy Games kanalına hoş geldiniz. Beren'le birlikte Slice oynayacağız. Meyve kesiyoruz ve meyve, sebze, yemek yapıyoruz.
Evet.
Evet, başlıyoruz Beren.
Çok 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 çok. Havuç kes. Kes kes domates. Kes kes mantar.
Patates, mantar, domates, mantarlı, domatesli.
<laughs> Aman.
Orada domuzcuk da var.
<laughs>
Domuzcuktan para geldi. Devam ediyoruz.
Evet, o kumbara, o domuzcuk değil ki.
Domuzcuk kumbarası diyelim biz ona o zaman. Level 5.
He.
Devam ediyoruz. Devam devam. Bak daha doldurmamız gereken şu
Level 2.
level 2'yi geçtik. 5'e geldi 2. Evet. Devam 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 devam.
2'yi geçmedik, daha 2'deyiz ya. Puanımıza bakalım.
1800. 1900, hadi 2000'lere geldik. Devam devam. Havuç havuç. Domates. <laughs> Havuç. Havuç, domates. <laughs> Yastığa.
Çok komik bir şey bu ya.
Çok komik değil mi? Yastığa geldik ve bitti. Evet. Yemeğimizi.
Yaptık. Oo, canım çekti yeme.
Evet. Canımız çekti. Devam ediyoruz. Karnımız acıktı değil mi?
Çok canım çekti benim, evet.
Evet. Seçelim bakalım 3 tane.
Evet. Bir.
Evet. Hızlı seçelim.
İçinden bir süper.
Bizlere hediye çıkıyor içerisinden. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam et.
Evet evet evet. Evet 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 evet.
Hiçbir sebzeyi, meyveyi kaçırmaman lazım. Tamam mı? Sebzeyi. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Meyve yok ki burada, sadece sebze var.
Sebze var değil mi?
Yemekte meyve olur mu?
Yemekten sonra olabilir. Devam ediyoruz. Havuçlar çok uzun, büyük.
<laughs>
Hormonlu havuç. Devam ediyoruz. <laughs> Senin çok hoşuna gitti herhalde.
Bu ne ya? Bu ne?
Devam et. Evet. Havuçlar. Havuçlar, patatesler, mantarlar. Havuç.
<laughs> Aa, bu ne ya?
Hızlı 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 yap bakalım nasıl olacak. Hızlı hızlı böyle. Oo, çok ince çok ince. Patatesler çok ince. Patateslerin kabuklarını soymadan yapıyorsun ama.
<laughs> Zaten soymuyoruz ya zaten.
Evet, bu nasıl bir yemek ki bak. Ama burada havuç yok bak. Havuç kestik. Sadece mantar ve patates var. Domates mi var?
Domates de var bu. Şey.
Evet, hemen.
Dur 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 dur. Aa, patlıcanı yeni gördüm.
Patlıcan, evet. Bu da patlıcanlı yemeğimiz. Evet evet evet. Ama bak tahtaya vurmayalım.
G G G G. G G G evet. G G. Bu ne ya? Çok komik bir şeymiş, oyunmuş.
Evet, çok eğlenceli değil mi?
Çok komik bir şey ya.
Hop.
Çok sevdim.
Hadi devam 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 devam. Hop. Çok güzel.
Kuşları bile kestik.
Havuçları da kesiyoruz. Havuç, her yemekte havuç var. Patlıcan bu yemeğimizde geldi. Domatesimiz var. Evet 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 evet.
Bu bir sürü patlıcan.
Aferin. Aferin sana. Heh, senden güzel bir aşçı olur.
Evet, ben büyüyünce aşçı olayım en iyisi.
Evet, olabiliriz. Evet, bunu bir düşünelim. Evet, bunu da
Patlıcanlı yemeğimiz ne güzel.
tavamıza koyduk.
Evet. Bir
Level'lar. Aha.
bilgisayar bu.
Evet, bilgisayar malzemeleri.
Bununla nasıl yemek yapacağız?
Bu yemek değil herhalde, bir bakalım. Bu şey bonus bu. Bundan ne kadar yaparsan o kadar,
Para kazanıyoruz.
evet, ödül alıyorsun. Devam devam devam. Bas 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 bas.
Bunda da tuzak var mı?
Tabii bu tahtaya vurmaman lazım. Malzemeleri keseceğiz. Hop hop. Bakalım.
Bu bloklar çıkıyor.
Evet. Hoparlör onlar. Bunlar klavye ve tamamlandı.
Evet, bakalım.
Ve bunları geri dönüşüme atıyoruz. Geri dönüşümden bize para olarak, oyun para olarak geldi.
Para. Ha.
Evet.
Dur.
9. level.
Aa, salatalık yeni gelmiş.
Salatalık da var, evet.
Evet, yeni gelmiş o ya.
Yeni geldi. Tarladan yeni taze.
Evet.
Bugün topladık. Devam ediyoruz kesmeye. Evet. Devam devam devam. Salatalık. Patlıcan.
Para kazandık.
Kumbara. Evet. Çok çalışıyoruz. Paramızı da kazanıyoruz. Devam et devam et.
Evet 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 evet. Çok güzel, çok güzel. Şöyle yapsan olur mu bak? Şöyle.
<laughs> Tamam, ben de yapacağım.
Tamam dur. Bitti.
Bak tuzağa değil dikenli bir yer.
Evet. Salatalıklı yemeğimizi de ne güzel yemek değil mi?
Oo, ne güzel ya, ne güzel. Canımı çekiyorum.
Evet.
Dur onu demeyelim. Çarpıya basalım.
Tamam.
Dur yapma bu.
Öyle yap öyle.
O domatesler havaya uçtu.
Evet. Ama
Salça oldum yani. Salça oldu. Hayır yapma ya, tahtayı değil.
<laughs> tamam.
Yapmasana.
Yapmıyorum, tamam hadi. Hadi.
Havuçlar ne güzel.
Havuçlar da çok tatlı. Her yemekte havuç var ya.
Evet ya, bu nasıl bir şey? <laughs>
Araya da para koymuşlar, domuz koymuşlar. Devam et. Potatoes, tomatoes. Aa, restart yapalım.
Hayır.
Evet. Şeye değme bak. Orada taş var.
Bu hemencecik götürüyor mu?
Havuç. Tabii götürüyor bak. Tomatoes.
Domates.
Patlıcan toz.
<laughs> Deme bak.
Dur.
Aa, karıştırıyorsun.
Patlıcan toz. Evet. Havuç. Tamam bak. <laughs> Yanlış bir hareket yapacaksın şimdi. Havuç. <laughs> Hadi bak. Şeyi bitirmemiz lazım. Dikkat et. Taşa dikkat et. Heh. Taştan bıçağımız düşüyor. Patlıcanı keselim. Havuçları biçelim. Keselim.
<laughs> Keselim de.
Oradan devam ediyoruz. Bak tahtaya vurma. Bu şeye vurma. Bak orada tehlikeli bir şey var. Heh. Devam et, devam et. İyi, tamamladık ya. Sona geldik. Domatesları keselim.
<laughs>
Ve evet. Beren'le, evet arkadaşlar, Beren'le birlikte çok eğlenceli bir oyun oynadık. Çok keyif aldık. Umarım sizler de çok keyif alırsınız. Bizlere abone olmayı ve like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bye bye.
Bye bye.